The Comboys kanalına hepinize selam arkadaşlar, ben Mustafa. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, benim introm, yani bu bilgilendirme videosunda kullandığım intro bana ait bir intro değildi zaten arkadaşlar. İnternet, YouTube'da bulduğum bir introydu. Bunun için e, kullandığım kanaldan özür diliyorum arkadaşlar. E, şimdi e, gerçekten hani bunu düşündüm ve gerçekten gereksiz bir şey olduğunu anladım. Hani çünkü başkasının bir emeğini çaldım. E, tam tersine hani kendim emeğimle yapmış olduğum bir şey olsaydı daha güzel olacağını düşünmüştüm. Ben de şu an bir intro hazırlıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir fotoğrafla vesaire yaptım. Ee, bir program kullanıyorum arkadaşlar. Çekmek için bir program daha kullanıyorum. Onu çekmek için başka, e, düzenlemek için başka bir program kullanıyorum. Şimdi size öyle şöyle ufaktan bir göstereyim arkadaşlar videoyu. Bakın şu şekilde. Eğer gözüküyorsa şöyle bir tam tutsam, şöyle yapsam. Şu an gözükmeyeceğini biliyorum. O yüzden şöyle yapacağım. Hmm. Evet, şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Hani tam halinde göstereyim size hatta şuradan. Ee, tabii ki de bu kadar olmayacak. Daha bir sürü şey ayarladım. Mesela bakın şöyle olacak. Intro. Bunu da büyük başa koyarım. Ya da sona koyarım, bilmiyorum. Yani böyle bir intro hazırladım. Arka planda şu an müzik yok. Ee, müziği vesaire ayarlayacağım. Ee, yani sonra video keseceğim vesaire düzenleyeceğim. Ee, bakayım. Evet, Photoscape'den de şöyle bir fotoğraf hazırladım. Ee, şunu kapatabilirim artık, bana gerek kalmadı. Böyle bir fotoğraf hazırladım. Ee, yani en sonunda bunu koyacağım. Şuradan bir tane ışık geçecek filan. Neyse, ee, bunu burada kapatıyorum arkadaşlar. Hemen görüşürüz. Hoppa.